Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi tahminleri için bir aradayız. Evet, e, Salı ve Çarşamba maçlarını değerlendireceğiz. Gerçekten mükemmel maçlar var. E, üst düzey maçlar bunlar. Hata yapa-, hataya yer yok. E, Gambler dört tane bize maç önerdi. Bu maçların analizlerini yapacağız. Merhaba Gambler, nasılsın?
Merhabalar, teşekkürler Keşkoyun. Ee, iyiyim. O Şampiyon Ligi maçlar var. Ee, grup maçlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Tabii ki de zor maçlar ama ben e, ilk maçlar olduğu için maçların güzel şekilde geçeceğini düşünüyorum. E, güzel maçları da seçmeye çalıştım elden, elimden geldiğince. Şampiyon Ligi, Şampiyon Ligi güzel başlayacaktır arkadaşlar. Maçlarda ben çünkü gollü goller bekliyorum. Bahisler açısından hepimizin bol şansı olsun arkadaşlar.
Teşekkürler Gambler. Evet, hafta sonu mükemmel geçti arkadaşlar. E, Cuma günü full yaptık. Hafta sonuysa yüzde seksen başarı ortalamasıyla sürdürdük. Canlı tahminlerimiz ise yüzde yüz başarı oranıyla geldi. Tebrik ediyorum Gambler seni de. Ee, Salı ve çarşamba tahminleri de yine güzel bir şekilde geçirmek için buradayız. İlk maçımız Young Boys Leipzig maçı arkadaşlar. Ama bu maça geçmeden önce herkesten bir yayınımıza beğeni bekleyelim. Ve, e, bu maçlarla alakalı sizin de önerileriniz ve görüşleriniz varsa da yorumlara bekliyoruz. Evet, bu maç ne oldu, Young Boys maçı? Ne düşünüyorsun?
Evet, e, Şampiyon Ligi elemelerinde e, gruplarda arkadaşlar ilk maç Young Boys Leipzig'i konuk, ed- konuk edecek. Evet, e, liglerinde olsun bu her iki takımı da biz e, yakinen takip ediyoruz. Genel anlamda e, Leipzig de güzel bir e, e, çıkış yakaladı ligde. E, Young Boys, e, Young Boys keza aynı şekilde şu an için ikinci sıradalar ve yapmış olduğu maçlarda galibiyet serileri var. Ofansif gücü yüksek olan iki takım karşı karşıya arkadaşlar. Defanslarında da sıkıntı var her iki takımın da. E, gol atıp gol yemeyi seven takımlar arkadaşlar. E, aynı şekilde keza liglerinde takip ettiğimiz kadarıyla en az üç dört gol bulup ve gol yiyen takımlar ikisi de. Yani genel anlamda ben e, keyifli güzel bir karşılaşma bekliyorum. Gol yönünden e, hiçbir sıkıntı çekece- çekeceğimizi düşünmüyorum. E, her iki takım da gol atacağını düşünüyorum. Bu ayrıyetten bir bahis olabilir. E, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için. Ama bizim e, oynayacağımız kombine tercihimiz ise iki buçuk üst seçeneğidir arkadaşlar. Bu maçta ben iki takımın golleriyle iki buçuk üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. E, kombine tercih olarak değerlendirebiliriz. Harici az önce de söylediğim gibi e, canlıdan takip edeceğimiz bahisler ise ilk yarı gol e, bekliyorum. Maç geneli bir buçuk üstü oran verirse çok güzel bir bahis olabilir. E, keza K G varını söylemiştim arkadaşlar. Takip edip değerlendirebilirsiniz. Tabii ki de e, kombine tercihimiz iki buçuk, iki buçuk üstü olduğu için canlıdan da güzel oranları geldiği zaman iki buçuk üst seçeneğini de değerlendirebiliriz.
Evet, e, bu maçta bol gollü zevkli bir karşılaşma bekliyoruz arkadaşlar. iki buçuk üst tercihi ilk önerimiz olacak sizlere. Evet, bir diğer karşılaşmamız Paris Saint-Germain Dortmund mücadelesi. Ölüm grubu diyebiliriz çünkü dört takım da bence burada yani kim sonuncu olursa ya da elenirse sürpriz olacak bence. Üzülecek yani ciddi anlamda. Ee, ve ma- ilk maçı da kazanmak isteyecektir Paris Saint-Germain kendi evinde. Sen ne düşünüyorsun? Kazanabilir mi? Ya da gollü geçer mi maç?
İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Grup açısından yani Dortmund var, Milan var, Newcastle var, Paris Saint-Germain var. Yani her an için e, ne olacağı belli olmayan bir grup. Açıkçası şu takım kesin birinci olur gibi bir yorumlar yapamayız. Çünkü şu ana kadar e, liglerinde takip ettiğimiz takımlar genel anlamda da son yapmış olduğu maçlarda baş, gayet de başarılılar. Şu anda da Paris Saint-Germain evinde Dort- Dortmund'u ağırlayacak. Açıkçası ben e, bu videoda genellikle ofansif gücü yüksek olan takımları seçmeye çalıştım. Yani gol ve goller beklediğim takımları seçmeye çalıştım. Paris Saint-Germain ve Dortmund e, bunların arasına girdi arkadaşlar. E, liglerinde de takip ediyoruz. Paris Saint-Germain zaten e, ilk maçında biraz kötü başlamıştı. Sonradan açıldılar. Sisteme oturttular. En az üç dört gol e, atmaya başladılar. Dortmund keza aynı şekilde Almanya'da takip ettiğimiz takımlardan biri. E, maçları da bayağı gollü geçiyor arkadaşlar. Gol atıp gol yemeyi seven takımlar. Her iki takım da yine ilk maç olduğu gibi ben bu maçın da e, bayağı gollü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bizim oynayacağımız kombine tercihimiz ise iki buçuk üst seçeneğidir arkadaşlar. Ben maçtan en az üç gol bekliyorum. Tabii ki karşılıklı gollerle üç gol bekliyorum. Ee, e, Canlıdan takip edeceğimiz bahis serisi arkadaşlar. Yine aynı şekilde ben ilk kere bir gol bekliyorum. E, maç geneli bir buçuk üstü oran verirse güzel bir bahistir arkadaşlar. Yorumlara istenen de iki buçuk üst seçeneği e, kombine tercihimizdir. Bunu da takip edip değerlendirebilirsiniz. Hatta ve hatta arkadaşlar bu maçtan üç buçuk üst bile çıkma e, seçeneği olabilir. Her iki takım da ikişer gol bulabilir arkadaşlar.
Evet, iki buçuk üste gideceğini düşünüyoruz. Hatta üç buçuk üste riskli tahminciler arkadaşlarımız denemesi olabilir dedi Gambler. Evet. E, salı maçlarımız bitti. Çarşamba maçlarına geçiyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Galatasaray Kopenhag mücadelesi. Galatasaray'ımız e, evinde mutlak kazanması lazım galibiyetle. Çünkü en gruptaki en kolay maç bence. Yani evinde Kopenhag'la deplasmandaki maç daha zor olacaktır. E, bu maçı mutlak kazanmamız lazım. Sence e, mümkün mü? Ne düşün- ne düşünüyorsun Gambler?
Yani bu grupta Galatasaray bir yerlere gelmek istiyorsa açıkçası maçı kazanmak zorunda. Çünkü Bayern Münih gibi güçlü bir takım var. Manchester United gibi güçlü bir takım var. Ee, yani şu ana kadar Kopenhag bizim dişimize göre diyebilirim. Ama şundan, şunun da altını çizelim arkadaşlar. Kopenhag kesinlikle kötü bir takım değil. Liginde şu an için birinci sıradalar. E, bayağı da güzel ilerliyorlar açıkçası. Her maçına da iki üç gol bulan bir takım. Yine e, keza ofansif gücü yüksek olan takımlardan biri. Ama en az da bir iki gol yiyen bir takım arkadaşlar. Yani gol atıp gol yemeyi seven bir takım. E, Galatasaray da açıkçası lige e, güzel başladılar. Güzel de ilerliyorlar. E, Şampiyonlar Ligi'nde de ben e, daha önce de yorumlarım vardı. Yani bir başarı geleceğini düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de olmasa da Avrupa'ya düşerlerse Avrupa'da da güzel bir başarı geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama şu ana kadar iki e, dişli rakip var. Galatasaray tabii ki de evinde oynayacak. Yani bu maçı kazanmak isteyecektir. Yani bu maçı da kazanmak istiyorsa arkadaşlar Galatasaray'ın kesinlikle bir sıfır gibi bir skorla bitireceğini düşünmüyorum. Yani bir sıfır gibi bir skorla bu maçı kazanamaz. Çünkü Kopenhag'ın da en az bir gol bulabileceğini düşünüyorum. E, o açıdan arkadaşlar e, bu maçta e, benim oynayacağım tercih iki buçuk üst seçeneğidir. E, karşılıklı gollerle yine maçın üç gol e, aralığına geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. iki buçuk üst seçeneği kombine tercih olarak değerlendirebiliriz. Harici canlıdan takip edeceğimiz bahisler ise ilk yarı e, gol çıkma imkanı var. Gelirse de geç dakikada geleceğini düşünüyorum. Takip edip değerlendirebilirsiniz. bir buçuk üstü kesinlikle oran verecektir arkadaşlar. Yani maç önü analizim o şekilde. Harici e, kombine tercihimiz olduğu gibi iki buçuk üst seçeneğini takip edip değerlendirebilirsiniz. Ekstra bir bahis olarak söyleyeyim, Galatasaray'dan ben en az e, iki gol bekliyorum arkadaşlar. Umarım da Galatasaray'ımız maçı kazanır. Kesinlikle ben kazanacağını düşünüyorum. Ama bizim e, en güvenilir tahminimiz maç sonu iki buçuk üst seçeneğidir.
Evet, en güvenilir tercihimiz iki buçuk üstü arkadaşlar. Alternatif olarak da Galatasaray'ın iki golünü de tavsiye etti. Ayrıca canlıdan bir buçuk üstünde gerçekten takip edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Oran verilirse gerçekten çok değerli olacaktır. Ee, son karşılaşmamız Real Madrid Union Berlin karşılaşması. Real Madrid'in önemli eksikleri var ama e, gerçekten onlar da kayıpsız şekilde ilerlemek istiyorlar. E, bu maçın tahminleri nedir Gambler?
Ya biliyorsunuz Real Madrid şu ana kadar liginde dörtte dört yaptı arkadaşlar. Lige bayağı bir güzel başladılar. Ee, Union Berlin ise e, yapmış olduğu dört maçta iki, iki galibiyet aldı sadece. Yani genel anlamda e, Union Berlin biraz inişli çıkışlı performans sergileyen bir takım. Ama maçlarında da genellikle gol buluyor. E, Real Madrid zaten e, anlatmaya gerek yok. Takip ediyoruz. Her maçında gol bulup e, gol yiyen bir takım. E, maçlarda genellikle kazanıyor. Her ne kadar eksikleri olsa da Union Berlin'den kat kat üstün bir takım. Yani yedekleri bile gayet kaliteli ayakları var. Yani bu maçın yine aynı kez aynı şekilde ben gollü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gol ve goller çıkabilir. E, maç geneli iki, iki buçuk üst seçeneğini e, biz kombine tercih olarak değerlendirebiliriz. bir elli gibi güzel bir oranı var arkadaşlar. En az üç gol çıkacağını düşünüyorum. Canlıdan takip edeceğimiz bahis serisi ilk yarı goldür ve maç geneli bir buçuk üsttür. E, bunları oran verirse değerlendire, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de kombine tercihimizde olduğu gibi iki buçuk üst seçeneğini takip edip değerlendirebilirsiniz. Ekstra yine de buna da bir yorum yapayım. Galatasaray'da olduğu gibi Real Madrid takımı tarafından en az iki gol bekliyorum arkadaşlar. Bunu da ekstra yorum olarak e, takip edip değerlendirebilirsiniz.
Evet, Real Madrid maçından arkadaşlar e, maç genelinde iki buçuk üst ilk tercihimiz. Alternatif olarak da Real Madrid bir buçuk üst tercihini önerdi Gambler. Hemfikirsek değerlendirebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir Galatasaray maçının e, olduğu güne şöyle bir sürpriz de yapalım. E, bu maçın skorunu doğru bilen arkadaşımıza arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. E, tahmin edip doğru bilirseniz sizi e, özel grubumuzda bir hafta özel olarak ağırlamak isteriz. E, ödül olarak. Evet, Galatasaray Kopenhag maçının skorunu tahmin olarak yazabilirsiniz arkadaşlar yoruma. Ayrıca bu diğer maçlarla alakalı da e, önerileriniz, yorumlarınız varsa da bekliyoruz. Teşekkürler Gambler, emeğine sağlık. Güzel bir analiz videosu oldu.
Ben teşekkür ederim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nin ben güzel başlayacağını düşünüyorum. Elimden geldiğince de e, dört maçın üstünde durmaya çalıştım. Genellikle ofansif gücü yüksek ve defans hattında sıkıntılı olan e, maçları seçmeye çalıştım. Yani gollü maçları seçmeye çalıştım. E, keza e, güzel maçlar çıktığını düşünüyorum. E, Galatasaray'ımıza da buradan başarılar dilerim. İnanıyorum ben maça da kazanacağız. E, hepimizin bol şansı olsun arkadaşlar şimdiden. Bahisler açısından. Başka bir videoda başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, e, konferans ligi videomuz da e, çarşamba günü akşam yayında olacak. E, bilginiz olsun buradan da. Duyurusunu yapalım. E, bu hafta yoğun geçecek. Hem Telegram'da hem de YouTube canlı yayınlarla yanınızda olacağız. Sizler de yorumlarda bizi desteklerseniz, beğenilerinizle bizim yanımızda olursanız seviniriz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.